Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hazreti Yusuf aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam arasındaki benzerlikler neler? Mehdi'nin özelliği sevgi insanı olmasıdır. Hazreti Yusuf Kur'an'da dürüstlük ve güvenilirlik bakımından övülür. Yusuf aleyhisselam güzelliği ile meşhurdur ve darb-ı mesel haline gelmiştir. Mısır sokaklarında gezerken yüzü güneş gibi parlayan ve ayın 14'ünden daha güzel olan Yusuf aleyhisselam, kadın fitnesi karşısında Allah'tan son derece korkarak ellerini açtı ve Rabbine iltica ederek kendisini muhafaza etmesi için niyazda bulundu. Çünkü haktan gafil olan kadınların hileleri, şeytanların tuzaklarından daha tehlikeliydi. Yusuf, Rabbim, zindan bana, bunların beni davet ettikleri şeyi yapmaktan daha sevgilidir. Eğer sen bunların tuzaklarını benden döndürmezsen, belki onlara meyleder ve cahillerden olurum, dedi. Yusuf, 33. Kur'an'da birçok ayette Hazreti Mehdi'ye ve ahir zamana işaret edilir. Kur'an'daki kıssalardan biri olan Yusuf kıssası da Mehdiyet'e işaret eden en önemli kıssalardan biridir. Hazreti Yusuf yaşadığı dönemin peygamberi, kurtarıcısı ve bir nevi Mehdi'sidir. Hazreti Yusuf'un hayatı ahir zamanda zuhur edecek Hazreti Mehdi ile büyük benzerlikler taşımaktadır. Peygamberimiz hadislerinde Yusuf kıssasında anlatılan Hazreti Yusuf'un hayatı ve o dönemde yaşadıklarıyla, Hazreti Mehdi'nin hayatı ve ahir zaman dönemi arasında çok büyük benzerlikler olacağını şöyle haber vermiştir. Muhammed Bakır buyurdu ki, Bu işin sahibinde, Mehdi'de, Yusuf'a bir benzerlik vardır. Şeyh Muhammed B. İbrahim-i Numani, Gaybeti Numani S. 189. Bu işin sahibi, yani, velayetin sahibi demektir. Bütün imamlarımız velayet sahibidir. Bununla birlikte mezkur hadislerimizde geçen velayetin sahibi sadece Hazreti Mehdi aleyhisselam'dır. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır'ın şöyle buyurduğunu duydum. Bu gaybetin, Mehdi'nin, sahibinde 4 peygamber sünneti vardır. Dedim ki, Hazreti Yusuf'un sünneti nedir? Tırnak işareti. Buyurdu ki, zindan ve gatbet. Şeyh Muhammed B. İbrahim-i Numani, Gaybeti Numani S. 190. Sonra Hazreti Mehdi aleyhisselam, Hazreti Yusuf'a benzemekte ve onun halkı gördüğünü ama halkın onu göremediğini ve Hazreti Ali'nin de buyurduğu gibi gökten nida olunana dek onun görülmeyeceği kesindir. Şeyh Muhammed B. İbrahim-i Numani, Gaybeti Numani S. 167. Peygamberimizin verdiği bu bilgi doğrultusunda Kur'an ayetlerine bakıldığında, Hazreti Mehdi ile ilgili hadislerle çok mutabık olayların yer aldığı görülür. Şimdi Hazreti Mehdi'nin hayatı ile Hazreti Yusuf'un hayatı arasında nasıl benzerlikler olacağını Kur'an ayetleriyle inceleyelim. Yıldızlar Hazreti Yusuf'a da, Hazreti Mehdi'ye de hizmet eder. Hani Yusuf babasına, babacığım, gerçekten ben rüyamda 11 yıldız, güneş ve ayı gördüm. Bana secde etmektelerken gördüm, demişti. Yusuf Suresi, 4. Burada 11 yıldız bildiriliyor. Yıldızlar şu an, mesela Hali kuyruklu yıldızı, Hazreti Mehdi'ye hizmet etti, özel olarak. Bana secde etmektelerken gördüm, diyor. Yani Hazreti Yusuf'un emrindeler bu yıldızlar. Şimdi ahir zamanda da mesela Lulin kuyruklu yıldızı Hazreti Mehdi'ye hizmet ediyor. Ona bir alamet olarak geliyor. Ben, diyor. Hazreti Mehdi'yi müjdelemeye geldim, diyor koskoca yıldız. İki taraftan ışık saçarak geliyor. Niye geldin? Dediğimizde, ben, diyor. Hazreti Mehdi'yi müjdelemek için Allah tarafından gönderildim, diyor. Yani lisan-ı haliyle bunu söylüyor. Hali kuyruklu yıldızı ne yapıyor? Ben de Hazreti Mehdi'yi müjdelemek için geldim, diyor. Beni gördüğünüzde bilin ki Hazreti Mehdi gelmiştir, diyor. Lulin geldiğinde ne diyor? Beni gördüğünüzde bilin ki Hazreti Mehdi gelmiştir ve ben geldiğimde, gelmeden önce kuraklık olacak, ben geldikten sonra yağmurlar yağacak, diyor lisan-ı haliyle. Bakın Kur'an burada da buna işaret ediyor. Yani yıldızlar nasıl Hazreti Yusuf'un emrindeyse, ona bir işaret ve ona bir müjdeyse aynı şekilde Hazreti Mehdi'yi de müjdeliyor yıldızlar. Ona açıkça burada işaret var. Bildiğiniz gibi önce Hali kuyruklu yıldızı çıktı, ardından da tam peygamberimizin tarif ettiği gibi Lulin kuyruklu yıldızı çıktı.
Hazreti Yusuf'a olduğu gibi, Hazreti Mehdi'ye ve öncülerine de tuzak kurulacak. Babası, demişti ki, oğlum rüyanı kardeşlerine anlatma. Yusuf Suresi, 5. Mehdiyet, zalimlere, hasutlara, kıskançlara anlatıldığında çok olay çıkacak demektir. Bakın ne diyor ayette. Rüyanı kardeşlerine anlatma. Bu, Mehdiyeti, ahir zamanı anlattığında, senin karşına dikilecekler anlamına geliyor. Birçok yobaz takımı, birçok ayak takımı, birçok üçkağıtçı Hazreti Mehdi'nin karşısına dikilecek demek ki. Yoksa sana bir tuzak kurarlar. Yusuf Suresi, 5. Demek ki, iftiralar atacaklar, tecrit etmeye çalışacaklar. Ayette ne diyor Allah? Yoksa sana bir tuzak kurarlar. Sırf rüyasını anlattı diye kardeşleri Hazreti Yusuf'a tuzak kuruyorlar. Kardeşleri güya Müslüman, kıskançlıktan, hasetten dolayı onun lider olmasından korktukları için Hazreti Yusuf'a tuzak kuruyorlar. Ama babası önceden söylüyor. Oğlum sakın rüyanı söyleme, diyor. Yani, gelecekte olacak bir olayı söyleme, diyor, başına bela olurlar, diyor. Çünkü şeytan, insan için apaçık bir düşmandır. Yani şeytan, dekkal insan için apaçık bir düşmandır. Deccal'in emrine girerler, diyor. Nasıl, 70.000 sarıklı Deccal'in emrine girip, Hazreti Mehdi'ye savaş açacaklarsa, kardeşleri de Hazreti Yusuf'a savaş açıp, ona tuzak kuruyorlar. Hazreti Mehdi'ye karşı da, Hazreti Yusuf'a olduğu gibi kıskançlık duyulacak. Onlar da şöyle demişti. Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgilidir. Yusuf Suresi, 8. Bakın Hazreti Yusuf aleyhisselamın özelliği ne? Sevgi dolu olması ve çok sevilmesi. O devrin münafıklarının ve muhaliflerin rahatsız oldukları konu ne? Hazreti Yusuf'un çok sevilmesi, Hazreti Yusuf'un da etrafındakileri çok sevmesi. Ve öldürmeye karar veriyor o devrin yobazları. Kıskandıkları konu sevgi. Temelinde sevgi. O devrin Mehdi'sini kardeşleri sezdiği için, daha Mehdi aleyhisselam zuhur etmemiş ama kardeşleri seziyor, haset ediyorlar, hasetlerinden diyorlar ki, babamıza bizden daha sevgilidir. Yusuf Suresi, 8. Daha çok sevilen, daha dikkat çeken biri olduğunu söylüyorlar. Ağırlarına gidiyor bu, enaniyetlerine ağır geliyor, haset ediyorlar. Oysaki biz, birbirini pekiştiren, tutan bir topluluğuz. O devrin Müslümanları cahil kişiler bunlar, ama bunlar ekip olmuşlar, birbirini pekiştiren bir topluluk. Ahir zamanda da İstanbul'da çıkacak yobazın da dayandığı bir topluluğu olacak. Hatta o topluluğu Peygamberimiz açıklıyor. 70.000 sarıklı, Deccal'e tabi olacaklar, diyor. Hazreti Mehdi'ye karşı var güçleriyle mücadele verecekler. Biz birbirini pekiştiren, tutan bir topluluğuz. Gerçekte babamız, açıkça bir şaşkınlık içindedir. Mesela Şeyh Nazım hocamız, Hazreti Mehdi aleyhisselam çıktı, diyorsa, diyor ki adam, bakın şaşkınlık içinde, diyor haşa.
Mahmut hocamız için, yok öyle demek istemedi, diyor. Daha da üstüne gidersen, rahatsızlandı, diyecekler. Mesela Mahmut hocamız dese ki, hayır Hazreti Mehdi hayatta dir, dese, Allahu alem, rahatsızlandı, derler. Zaten diyenler var. Bakın mesela kıskançlık var Hazreti Yusuf'a karşı. Hazreti Mehdi'ye karşı da kıskançlık olacaktır ve bu kıskançlık, hasetten dolayı da Hazreti Mehdi'ye karşı birçok Müslüman bilinen kişi tavır alıp eylem yapacaktır. Kur'an buna da işaret ediyor. Bakın ayete. Öldürün Yusuf'u veya onu bir yere atıp bırakın ki babanızın yüzü yalnızca size dönük kalsın. Yusuf Suresi, 9. Takva, büyük, en kaliteli topluluk olursunuz diyorlar. Yobaz takımının iddiası hep böyledir. Yani en kötü konumda dahi olsa, kendisini evliya gibi görür. Yani en şiddetli şeytanlığı yapsa bile, kendini evliya gibi görür. Akşamüstü babalarına ağlar vaziyette geldiler. Yusuf Suresi, 16. Yobazların özelliğidir, ağlarlar, ağlamanın arkasına saklanırlar. Yani kendilerini yufka yürekli gibi göstermeye kalkarlar, yapmacık bir ağlama, sahtekarca bir ağlama peşine girebilirler. Akşamüstü babalarına ağlar vaziyette geldiler, diyor ayette. Onun için her ağlamaya inanmamak lazım. Aşkla Allah korkusuyla, Allah sevgisiyle ağlamak ayrıdır, bir de sahtekarca perdeleme, oyun ağlaması ayrıdır. Ağlayarak birçok insan kandırılabilir. Mesela aleyhte şahitlik yapar, buluyorlar sahtekar bir insanı, çıkarıyorlar hakimin huzuruna, ağlaya zırlaya konuşuyor, iftira atıyor, ağladığından dolayı inandırıcı oluyor. Bu bir oyundur. Kur'an buna dikkat çekiyor. Hazreti Yusuf kıssasında, ahir zamana yönelik birçok sır ve işaret bulunmaktadır. Yusuf ve kardeşlerinde soranlar için ayetler, ibretler vardır. Yusuf Suresi, 12. Yani, ben onun içine bir sır ve şifre koydum, diyor Allah. Bakın diyor ki, andolsun, diyor, yemin ediyor Allah, Yusuf ve kardeşlerinde, yani bu kıssada, Hazreti Yusuf'un konumunda, kardeşlerinin konumunda, soranlar için ayetler, ibretler vardır. Yani ahir zamana yönelik çok önemli şifreler, işaretler, anlamlar, derin manalar vardır. Ben bunları size aktarıyorum, diyor Allah. Siz de bunu, zamanı geldiğinde çözeceksiniz, diyor. Hazreti Yusuf kıssasında, Mehdiyet çağının Kova burcu çağı olacağına dikkat çekilmektedir. Bir yolcu kafilesi geldi, sucularını kuyuya su almak için gönderdiler. O da kovasını sarkıttı. Hey müjde, bu bir çocuk, dedi. Ve onu, kuyudan çıkarıp, ticaret konusu bir mal olarak sakladılar. Oysa Allah, yapmakta olduklarını bilendi. Yusuf Suresi, 19. Sucular geldiler, kovayı sarkıttılar, diyor. Allah niye durduk yere kova desin? Niye kovadan bahsetsin? Kova burcundan olacak Hazreti Mehdi. Özel bir işaret, bir anlatım var burada.
Gereksiz hiçbir detaya girmez Kur'an. Mutlaka bir işaret, bir şey vardır. Mutlaka bir gerekçesi vardır. Kur'an'ı haşa bir kısım insanlar, hikaye gibi zannediyor olabilirler. Yani ne güzel bir menkıbe bu diye dinliyorlar. Halbuki Kur'an'daki her kelime, her cümle önemli bir olayı açıklamış oluyor. Bakın. Bir yolcu kafilesi geldi, 1. Sucularını gönderdiler. 2. O da kovasını sarkıttı. 3. Hey müjde, bu bir çocuk. Yusuf Suresi, 19. Şimdi bakın bir çocuktan bahsediliyor ve müjdeleniyor. O da kovasını sarkıttı. Mehdiyet çağı Kova burcunun hakim olduğu bir çağdır. Mesela biz şimdi Kova burcu çağına giriyoruz biliyorsunuz. Bütün dünya biliyor. Kova burcu çağına yavaş yavaş giriyoruz. Değil mi? Bakın Kur'an'da Kova burcuna da işareten. O da, diyor, kovasını sarkıttı. Evet ve bir çocuktan bahsediliyor. Bak, hey müjde, bu bir çocuk. Kova burcundan bahsediliyor ve bir çocuktan bahsediliyor. Hazreti Yusuf ilk başta nasıl önemsenmediyse, Hazreti Mehdi de ilk başta önemsenmeyecektir. Onu ucuz bir fiyata, sayısı belli, birkaç dirheme sattılar. Onu pek önemsemediler. Yusuf Suresi, 20. Hazreti Mehdi'yi de başlangıçta insanlar önemsemeyecekler, anlayamayacaklar. Şu anda da öyledir. Mesela yobazlar da önemsemiyor, başka kişilere de bakıyoruz, önemsemiyorlar. Allah ne diyor Kur'an'da, onu pek önemsemediler. Bir çocuk müjdeleniyor. Onu pek önemsemediler, diyor. Mesela bu da çok önemli. Mehdiyet'in bir özelliğidir. Önemsenmeyecektir Hazreti Mehdi. Halbuki önemsenmemesi Hazreti Mehdi'nin örtüsüdür, perdesidir. Allah onu önemsenmediği için örtecektir, kapatacaktır. Önemsenmesi tehlikeli olurdu. Önemsenmediği için korunacak. Üslubu ve tavrı çok samimidir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın tebliğ yöntemi insanların kalplerinin derinliklerine işleyen ve Allah'a en samimi kalple yönelten türden olacak. Dinden uzaklaşmış olanlar ibadetlerine, tatminkarlığa ve güvenliğe geri dönecekler. İktutdurar, sayfa 156, Biharül Envar, cilt 53, S. 36 ve 280. İslam alimleri bu hadisi şu şekilde açıklamışlardır. Bir gecede Hazreti Mehdi aleyhisselamın ıslah edilmesi sözü ise Cenab-ı Hakk'ın kendisine kutup mertebesinin vermesine işarettir. Bu dereceyi çalışmakla, uğraşmakla kazanamaz. Yüce Mevla'nın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi. Son Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem verilen bu lütuf, Hazreti Mehdi aleyhisselama da verilmiştir. Yüce Mevla, Kur'an-ı Kerim'de, Şura Suresi 52. Ayette.
Son Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu, kitabı, kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Şüphesiz ki sen doğru yolu göstermektesin. Hazreti Mehdi aleyhisselam, dini meselelerde zamanındaki müçtehitlerin en faziletlisi ve en mükemmelidir. Bu da onun büyüklüğünü, mertebesinin yüksekliğini, makamının yüceliğini gösterir. Allah onu bir günde hidayete erdirir. Mehdi bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah onu bir gecede ıslah eder. İbn Mas, Fiten, 34. İmam Muhammed Taki Abdülazim Haseniye şöyle buyurdu. Kaim, vaat edilmiş Mehdi'dir. 3. Allah'a andolsun ki eğer kıyametin kopmasına bir gün dahi kalsa, Allah, Celle Celaluhu, Mehdi zuhur etsin ve yeryüzünü zulümle dolduğu gibi adaletle doldursun diye o günü uzatır. Onun iktidarını Musa aleyhisselamın iktidarı gibi bir günde düzeltir. Hazreti Musa aleyhisselam eşi için biraz ateş almaya gitti. Ama risalet ve peygamberlik makamıyla geri döndü. 3. Bihar ul Envar, Cilt 51, S. 156. Ispatül Hüdat, Cilt 6, S. 420. Bir güneş doğuyor. Kara bulutlarda bir şimşek çaktı. Çatlayan yer tohuma kucak açtı. Çöplükte gül yetişmeye başladı. Yağmurlar dindi, bir güneş doğuyor. Hadislerde, Hazreti Mehdi aleyhisselamın yüzünün güzelliği ve nuru ile ilgili verilen bu bilgiler, Hazreti Yusuf aleyhisselam ile büyük benzerlik göstermektedir. Bilindiği gibi, son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde, Hazreti Mehdi aleyhisselam ile Hazreti Yusuf aleyhisselamın hayatı arasında benzerlikler olduğunu bildirmiştir. Muhammed Bakır aleyhisselam buyurdu ki, bu işin sahibinde, Hazreti Mehdi aleyhisselamda, Yusuf'a bir benzerlik vardır. Şeyh Muhammed B. İbrahim Numani, Gaybeti Numani S. 189. Hazreti Mehdi aleyhisselamda, aynı Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi insanlar üzerinde derin etki ve hayranlık uyandıran, çok güzel ve nurlu bir yüze sahip olacaktır. Kur'an'da Hazreti Yusuf aleyhisselamın güzelliği şöyle bildirilmiştir. Yusuf'a da, çık, onlara, görün, dedi. Böylece onlar onu, olağanüstü güzellikte, görünce, insanüstü bir varlıkmış gibi gözlerinde, büyüttüler, şaşkınlıklarından, ellerini kestiler ve, Allah'ı tenzih ederiz, bu bir beşer değildir. Bu, ancak üstün bir melektir, dediler. Yusuf Suresi, 31. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Aziz'in karısı, onların gizliden gizliye dedikodu yaydıklarını işitince, onlara davetçi gönderdi ve onlara mükellef bir sofra hazırladı. Her birine bir bıçak verdi, beri taraftan da Yusuf'a, çık karşılarına, dedi.
Görür görmez hepsi onu gözlerinde çok büyüttüler ve şaşkınlıkla ellerini kestiler. Dediler ki, haşa! Allah için, bu bir insan değil, olsa olsa yüce bir melektir. 12 Yusuf Suresi. Mısır sokaklarında gezerken yüzü güneş gibi parlayan ve ayın 14'ünden daha güzel olan Yusuf aleyhisselam, kadın fitnesi karşısında Allah'tan son derece korkarak ellerini açtı ve Rabbine iltica ederek kendisini muhafaza etmesi için niyazda bulundu. Çünkü haktan gafil olan kadınların hileleri, şeytanların tuzaklarından daha tehlikeliydi. Bazı büyükler demişlerdir ki, nefse taviz vererek, yani nefsin arzularını yerine getirerek onun şerrinden kurtulmak mümkün değildir. Bundan kurtulmanın çaresi Allah'a sığınıp, onun emirlerine sarılmaktır. Nitekim Yusuf aleyhisselam da Rabbine sığınarak felaha ermiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunun üzerine Rabbi, onun duasını kabul etti ve kadınların tuzaklarını ondan uzaklaştırdı. Çünkü o, hakkıyla işiten ve her şeyi bilenin ta kendisidir. 12 Yusuf Suresi. İmam Mehdi, yağmur yağdıran bir buluttur. Çiseleyen bir yağmurdur. Işık saçan bir güneştir. Keskin bir göz, dalları ve yaprakları birbirine girmiş bir bahçe, bir gülistandır. İmam Mehdi, sıcak bir yoldaş ve arkadaş, şefkatli bir baba, öz bir kardeş, felaketlerin dört bir yandan hücum ettiği zamanlarda Allah kullarının sığınağıdır. Hazreti Mehdi aleyhisselam huzurlu ve huzur veren bir çehreye sahiptir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın bir özelliği de, imanından kaynaklanan yüksek ahlakı, derinliği, güçlü kişiliği ve tavırlarındaki mükemmellik ile çevresindeki insanlara huzur ve güven vermesidir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın bu önemli özelliği yüzüne de yansımaktadır. İnsanlar, sırf yüzüne bakarak dahi Hazreti Mehdi aleyhisselamın Allah'a olan derin iman ve teslimiyetini görebileceklerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın hayranlık uyandıran bir çekiciliğe sahip olması, İnsanların Hazreti Mehdi aleyhisselamı tanıyamamalarının bir hikmeti de Allah'ın Hazreti Mehdi aleyhisselamın üzerindeki korumasındandır ama Allah halkın nefislerine karşı zulmü, cefası ve israfı yüzünden, onu Hazreti Mehdi aleyhisselam halktan gizleyecektir. Şeyh Muhammed B. İbrahim-i Numani, Gaybeti Numani S. 162. Muhakkak ki o, Hazreti Mehdi aleyhisselam, insanların karşılaştıkları şerler sebebiyle Hazreti Mehdi aleyhisselamın kendilerine en sevgili olmadıkça çıkmayacaktır. Ali bin Hüsameddin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden. Hadisler, Ahir Zaman Mehdisi'nin Alametleri, Kahraman Neşriyat, S. 27. Hazreti Mehdi aleyhisselam gelince, insanlar onu aşk ve muhabbetle kucaklayacaklardır. El-Kavlul Muhtasar fi Alametil Mehdi il Muntazar, S. 37. Hazreti Mehdi aleyhisselam, ilk başlarda isinin meşhur olmasından kaçınacaktır. Son Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde verilen bilgilerden, ortaya çıkışından önceki dönemlerde Hazreti Mehdi aleyhisselamın isminin meşhur edilmeyeceği anlaşılmaktadır.
Hazreti Mehdi aleyhisselamın isminin meşhur edilmemesi için tek çözüm müstear isim kullanmasıdır. Bu yüzden Hazreti Mehdi aleyhisselam da faaliyetlerine başladığı ilk dönemlerde kendi ismini gizleyecek, kendi adı yerine başka bir isim kullanacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam, ben Hazreti Mehdi aleyhisselamım, demeyecek. Ancak insanların gözlerindeki gaflet perdesini kaldıracak. Mehdi gerçeğini anlamalarını sağlayacaktır. En doğrusunu alemlerin Rabbi Allah bilir. Gerçek aklı bulmaya çalış. Ey ötelerden gelen perdesiz nuru kabul edemeyen, hiç olmazsa harflerde, kelimelerde gizlenmiş bir nur olan hikmet sözlerini duy, içine sindirmeye çalış. Ey benim canım! Sen kelimelerin içine gizlenmiş olan hikmet nurunu kabul edecek olursan, perdeler arkasına gizlenmiş olanı da perdesiz görürsün. O vakit, bir yıldız gibi göklerde dolaşırsın, hatta gökyüzü olmadan neliksiz, niteliksiz manevi bir yolculuğa çıkarsın. Aslında sen, yokluk aleminden varlık alemine geldin. Kendine gel de söyle. Bakalım, nasıl geldin? Mest olarak geldin değil mi? Geldiğin yollar hatırında kalmadı ama, sana bir işaret vereceğiz, söyleyeceğiz. Şimdiki aklını fikrini bırak da ondan sonra aklet, yani bir çürük diş gibi seni rahatsız eden aklını at da gerçek akla ulaş. Bu başındaki kulakları da tıka, gönül. Kulağını aç, hikmetlere kulak ver, hakiki kulak kesil. Nokta nokta. Yokluk aleminden varlık alemine gelirken hatırında kalmayan yollar hakkında sana bir şey söyleyeceğim demiştim. Hayır, söylemeyeceğim. Çünkü sen hala hamsın, Hakkı yolunun baharındasın, o yolun temmuzunu henüz görmemişsin. Ey kerem sahibi dinleyiciler! Bu dünya bir ağaca benzer, biz de o ağacın üzerinde bulunan yarı ham meyveleriz. Ham meyveler dallarına sımsıkı sarılırlar. Çünkü, hamlık mertebesinde meyve, köşke ve saraya layık değildir. Fakat meyveler olgunlaşınca, tatlılaşınca, dudakların ısıracağı hale gelince, artık düşmeye hazırdırlar ve dallara pek gevşek sarılırlar. İnsanın ağzı da o manevi ikbal ve saadetten tatlılaşınca, dünya mülkü ona manasız ve soğuk gelir. Bir şeye sımsıkı sarılmak taassuptur, hamlıktır. Ey Hakkı yolu yolcusu, sen henüz olgunlaşmadın. Böylece, ana karnındaki çocuk gibi oldukça, işin kan emmektir, yani zahmet ve sıkıntı çekmektir. 107. Söylenecek bir şey daha kaldı ama, onu sana bensiz olarak Ruhul Kudüs melek, söylesin. 107. Ruhul Kudüs yani Cebrail aleyhisselam. Ancak peygamberlere gelir, başkasına gelmez. Fakat insanlara gelen bir ilham var ki o, ya bir melek veya bir şeytan tarafından olur.
Mesela durup dururken ve hiç hatırda hayalde de yokken insanın aklına bir şey geliverir. Eğer o şey hayır ve iyiliğe aitse melek ilhamıdır, şerre ve kötülüğe dairse şeytan ilhamıdır. 108. Hayır, hayır. Ne ben söyleyeyim, ne de başkası, kendi kulağına yine kendin söyle. Ortada ne ben varım, ne de benden başkası. Zaten sen de bensin, ey benim canım efendim. 108. Bu beytin anlaşılması zordur. Hakke aşıkının kalbi Allah'ın nuru ile aydınlanınca, kendisi fena fillah derecesinde bulunduğu için, yani Hak'tan başka bir şey görmediği için söyleyen de, dinleyen de Hakke olur. Hele bunun ilerisi bulunan baka billah mertebesine yükselince, kendisine bazen cem, bazen fark halleri galebe eder. Cem halinde her şeyi, hatta kendi sözünü dahi Hak'tan işitir. Fark halinde ise sen, ben, biz kayıtları bulunur. Bu muğlak bahis, benim gibi bir aciz tarafından değil, kamil bir veli tarafından ifade olunabilir. Mevlevi büyüklerinden Esrar Dede'nin şu rubayisi bu hali anlatmaktadır. Ben ben dediğim, ben dediğim sensin hep. Canım dediğim, ten dediğim sensin hep. Manendi kudüm sine güban oldum. Ten na tene na ten dediğim sensin hep. Bu rüyaya benzeyen uykuya dalınca kendinden geçer, fakat yine kendinden kendine gelmiş olursun, yani uyuduğun zaman kendinden kalkar, kendine gidersin. Kendinden duyar, işitirsin de, filan kişi rüyada sana gizlice bir şey söyler sanırsın. 109. Aziz dost. Sen, tek bir kişi değilsin, sen, bir alemsin. Sen derin ve çok büyük bir denizsin. 109. Hazreti Ali, ey insan, sen kendini ufak, değersiz bir varlık mı sanıyorsun? Sen, küçük bir varlık değilsin, sen, büyük bir alemsin, buyurmuştur. Gerçekten de bugün ilim ispat etmiştir ki insan, maddi yönünden bile vücudundaki hücreler sayışı ile dünya nüfusundan fazla bir alem, manevi bütüne gelince kainatın özü. Şeyh Galip Hazretleri, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, demişti. Bütün kainat bir alemi ekber, insan alemi asgar ve kainatın fihristi. İnsanda her şey var. Ey insan-ı kamil! O senin muazzam varlığın, belki 900 kattır, dibi kıyısı olmayan bir denizdir. Yüzlerce alem, o denizde gark olup gitmiştir. Bu konuyu anlatmak, uyanıklığında, uykunun da elinde değildir. Zaten bu dünya ne uyanıklık, ne de uyku yeridir. Zanna kapılarak, kıyaslar yaparak insan-ı kamilden dem vurma, sus, doğru bilen ancak Allahü Teala'dır. Sen sus da, anlatılamayan, açıklanamayan bu sırları, onu bilen ve anlatan ariflerden duy. Sen ağzını kapa, söz söylemede, insanlığın gerçek güneşi olan kamil insana yönel. O kitaba yazılmamış, kimseye söylenmemiş sözleri, o söylesin, ondan öğren. Sen söylemede, o hakikatleri sana ruh söylesin. Nuh'un gemisi varken, yüzmeyi bırak.